Karayolu üzerinde Kabalı Köyü yol ayrımındayız. Eski Sinop Boyabat Karayolu üzerinde yüz altmış yedi yıllık tarihi bir cami. Kabalı Köyü Eski Cami, yapılış tarihi bin sekiz yüz elli beş. Ama öyle bir durumda ki gerçekten bakarken insanın içi sızlıyor. Hemen gösteriyorum. Evet, caminin durumu ne yazık ki bu. yüz altmış yedi yıllık tarihi mekan herkesin gözü önünde yerle yek-, yeksan olmuş durumda. Hem de Sinop kent merkezine yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta yol üzerinde herkes, yetkilisi etkilisi, herkesin gözü önünde bir cami, tarihi bir cami. Ama ne yazık ki bu halde. Hemen içeriye giriyoruz. Evet, bakar mısınız? Eski bir tabut. Sanırım imam odası. Evet. Bu cami bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar faaldi. Hatta müftülükten görevli kadrolu imamı da vardı. Ama şu anda kaderine terk edilmiş durumda. Çatı tamamen göçmüş. Görenleriniz bilir. Sinop Boyabat Karayolu üzerinde Dere Cuma mevkisinde de güzel bir cami var. O da Cuma Camisi. Bunun gibi. Cuma Camisi diyorum çünkü daha önce köylerin toplanma mekanları olarak ortak camiler yapılmış. Cuma günleri, cuma namazlarında toplanılsın diye bu cami de o camilerden bir tanesi Cuma Camii olarak yapılmış. Evet, dediğim gibi Sinop Boyabat Karayolu üzerinde yol yapım çalışmaları sırasında Dere Cuma mevki, mevkinde böyle bir cami vardı ve yapım çalışmaları sırasında da müteahhit firma tarafından o cami onarıldı. Şu anda gelip geçenlerin mola verdiği güzel bir e, mekan haline geldi. En azından bu camide, bu tarihi mekanda onarılıp ayağa kaldırılabilir.
Üstelik biraz önce de söylediğim gibi Sinop-Gerze, Sinop-Samsun karayolu üzerinde herkesin gözü önünde olan bir cami. Biz daha önce e, yani yaklaşık on yıl önce ilk haberini yapmıştık ama o tarihten bu zamana kadar ne yazık ki hiçbir çivi çakılmadı. İlk haber yaptığımızda yetkililer bu mekanın tescil edilmesini sağladılar. Tescil edildi ama daha sonra ne yazık ki herhangi bir işlem yapılmadı. Evet, buradan da yetkililere ve etkili Sinop'un etkili insanlarına seslenmiş olalım. Bu camiyi bir şekilde ayağa kaldırmamız lazım. Evet, Sinop, Samsun, Sinop Gerze Karayolu'nun yaklaşık yirminci kilometresi Kabalı Köyü'ne dönüş yolu üzerindeki ilk bina. Evet, Vitrinhaber aracılığıyla da tekraren duyurmuş olalım. Hepinize iyi günler diliyorum efendim.